Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. O zaman başlayalım. Şimdi maça giriyoruz. Biraz adam keselim. Bu arada yeni savaşçı Phoenix de gelecek. Onu alamayabiliriz belki ama arkadaşımdan alacağım. Evet, şimdi maça girdik. Arkadaşlar, bir önceki videoda Brawl Stars testi yapmıştım. Şimdi gerçek Brawl Stars oynuyorum. 40 savaşçım var oyunda. Ne? Bir yıl boyunca 40 savaşçı yapmayı başardık işte. Ha, Draco. Gel abicim sen bir. Sen bir gel, ben seni bir tekleyeyim. Vallahi çok sevindim lan Draco'yu öldürürsem. Oğlum yanlış yere attı kultiyi. Bu adam deli. Bu adam deli. Oğlum ne ara kaybetti? Vallahi arkadaşlar koltuğu pro oynuyordum ben. Hani öyle pro oğlum, nereye gitti lan? Pro oğlum bak geri geleceksin bana yoksa çıldırırım. Arkadaşlar ben koltuk sabah falan pro oynuyordum. Böyle tak indiriyorduk lan. Şimdi ne oldu bize? Gitmişiz. Neyse. Hadi bakalım. Belki kısa biraz video olabilir. Oh. O Daryl var da ben de o Daryl'dan önce rahat alırım o iki ya. Daryl'cım kusura bakma ama ben seni öldürmek zorunda kalacağım. Allah kaç lan. Daryl bayağı yüksekmiş. Oğlum şimdi orada bir adam varsa hemen kaçacağız. Ama güçlü bir adamsa yani böyle ezikse şöyle falansa. Evet şimdi şöyle. Arkadaşlar bu arada içinizde şeyli seven varsa kusura bakmayın. Vallahi ben buradaki bütün yükleri alıyorum. Hadi bay bay lan Rosa var. Aşağıdan Daryl geliyor. Daryl geliyor. Kaç vallahi kaç. Bir şey diyeceğim. Daryl. Aha Rosa gebertti. Rosa teşekkür ederim. Lan kaç lan. Aşağıda Daryl var lan. 8 bitmiş. 8 bitmiş. Karıştırıyorum. Maç heyecanlı gidiyor. Arkadaşlar şurada bir güzel maç tadını çıkarıyoruz. Vallahi eğlenceli Brawl Stars. En güzel Brawl Stars. Lan. Oğlum nasıl olur ya? Pro Pass'ten aldığım kostüm nasıl işe yaramaz? Alın göstereyim Pro Pass'e. Neden şey oynamıyorum? Aşamalı çünkü Colt'ta aşamalı da Colt'un 4 seviye değil. Abi maça girdik. Şimdi David oğlum az önce bana David diye oyuncu gelmişti. Ama oyuncu hatırlamıyorum. Videoyu başlatmadan önce bir tane David diye oyuncu gelmişti bana. Bütün oynayayım diye hazırlanayım. Bir şey diyeceğim. David diye oyuncu geldi.
Bizim David mi lan? Lan. Kim saldırıyor oğlum? Gaz. Bibi, Bibi. Oğlum, Bibi. Bibi'ye galiba gaz saldırıyordu. Neyse oğlum. Bu arada video kaydı. Şimdi şöyle Brawl Stars. Brawl Stars sevenler var mı arkadaşlar? Oynayanlar da varsa. Arkadaşlar 40'tan fazla savaşçısı varsa yorumlara 6 yazın. Yoksa yani 40 savaşçısı varsa 5 yazın. Eğer 40'tan azsanız böyle 20-30 gibi yerde o zaman da arkadaşlar 4 yazabilirsiniz. Oğlum lan Gale ne yaptın? Oğlum, sinirlendim. Beni sinirlendirdin. Olmuş Pearl'e bulaşmayalım. Belki bize fena saldırır. Pearl biliyorsunuz aşırı güçlü. Ben ellemiyorum Pearl kardeşime. Burada bir şey mi var? Burada bir şey mi var abicim? Bak nerede şu üstlere saklanıyorlar. Ama bak kardeşim sen burada değilsindir değil mi? Yokmuş. Pearl kardeşim oraya baktığın için çok teşekkür ederim. Şimdi dondu lan. Bizim internet dondu. 7200 Pearl'ü alabiliriz belki. Oğlum 7280 mi? Şimdi çalıya girdi ama. Dur gel sana bir döneyim mi? Gel lan. Oğlum, korkuttuk adamı. Bak böyle korkuturuz, gelin. Gale dedi, dur sana döneceğim Gale. Gale. Gale sen de bana dön. Uy döndü arkadaşlar. Vallahi ortayız. Gale gel şunu öldürelim Gale, Gale abi. Bak oğlum ben hani ortaktık lan? Hani ortaktık? Arkadaşlar ihanetçi Gale. Neyse arkadaşlar sıra açıyoruz. Ben hani Colt'u Pro oynuyordum. Nerede benim proluğum? Arkadaşlar proluk kaçmış ya. Hay anasını. Neyse pardon. <laughs> O zaman girelim maça. Evet. Bu sefer yiyeceğim hepinizi. Oo, o Moa'ya bulaşmayalım. Moa'dan ben korkuyorum zaten. Pro Colt. Pro Pass'ten aldık kostümü. Arkadaşlar herkeste bu kostüm var. Ama hiç oynamıyorlar. Çünkü kıymetini bilmiyorlar arkadaşlar. Bir şey kıymet bilemedi bilemedi. Uy. Arkadaşlar son anda geberttik. Arkadaşlar biraz önce oynarken de bir grif çıkmıştı ama videodayken değil. Sabah oynuyordum, bir grif çıkmıştı çalıdan. Bir vurdum arkadaşlar, direkt ölüyor. Yani çalıda eğer bir grifle saklanmayın. Arkadaşlar eğer bir kolta karşı çalıda grifle saklanmayın. Çünkü Colt öldürüyor.
Oğlum Surge, Surge abi, Surge abi. Özür dileriz abi. Özür dileriz abi. Muay. Allah rızası için bak bulaşma. Abi bak senin için yük kazdı, yük kırdım. Bak abi, Muay bak gelme. Oğlum bu Surge'le Moai neden orada ortak oldu ya? Ortaklık hile değil mi? Ya kardeşim bak bana bulaşmayın. Oğlum. Oğlum hile ya. Bana ne ya? Öyle ne lan? Arkadaşlar bugün amacım birinci olmak. Ama olamıyorum. Ya. <laughs> Ya kardeşim nerede benim problem? Çıldıracağım Allah'ım yarabbim ya. Hadi son maçımız. Arkadaşlar bunda birinci olacağım. Son maçta birinci olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepiniz bir like atın. Abone olun. Like atın, abone olun da bana bir proluk gelsin. Proluğum gitmemiş olsun. Hadi bakalım şöyle. Arkadaşlar bu arada daha bir yıldır oynuyorum. Ne? Arkadaşlar. Lan lan. Aaaa! Arkadaşlar son maç değil bu. Son maç değil. Artık çıldırdık. Arkadaşlar burama kadar geldi. Şimdi arkadaşlar en büyük hamleyi yapacağız. Çok sinirlendim. Birinci olacağım arkadaşlar. Hırslandım. Şimdi öyle bir birinci olacağım ki. Hepinizin ağzı açık kalacak. Göreceksiniz lan. Göreceksiniz oğlum. Buradaki bütün oyuncular ölecek. Acaba takipçim var mıdır içinde? Tabii 60 aboneyim. Çok fazla takipçim olmaz. Arkadaşlar bu arada abone olup like atın lütfen. Lütfen. Allah rızası için bakın. Allah'ınızı seviyorsanız bir abone olup like atın ya. Şunları da bir yeneyim. Ben göstereceğim bu adamları. Koltta 7 seviye. Bir şey aksesuar almadık. Lan, oh. Saklan şurada, saklan. Bir şey yapamaz. Anca buraya gelir, oraya saldırır. Oğlum. Sinir açacağım. Vallahi zamanadan çıkarttınız artık beni kardeşim ya. Kardeşim artık zamanadan çıktık. Zamanadan çıktık kardeşim ya. Zamanadan çıkmış adam delirir. Bak size şimdi. Rico bak bana bulaşma. Rico, Rico sakın olmasayım deme. Bak Rico! Abicim. Bakın bir daha gelmeyin bana böyle. Arkadaşlar ya takipçimse. Vallahi takipçiyse bir şey demem ama takipçim değilse vallahi abone olursa onu affederim arkadaşlar. O adam bu videoyu izliyorsa abone olursa affederim. Arkadaşlar şu an oynasanız bir like atın. Ara sıra ara sıra diyeceğim ama Aras dedim. Bizim arkadaşın adını söyleyeyim. Şey geber, şey geber.
Kanal yok ya. Oğlum resmen komediye dönüştük. Şu anda izleyenler gülüyordur kesin. Neyse arkadaşlar. Son maçımda bari birinci olayım. Hiç şey yaptım. Çok. Hadi be hadi. Oğlum benim artık bir birinci olmam lazım. Artık ölmeyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız vallahi biri izlemesi lazım bunun. Gelme. Poco gelme. Sana gıcık oluyorum. Bir de daha çok gıcık olmayayım. Arkadaşlar bu Poco gerçekten. Arkadaşlar ben savaşçı değiştiriyorum. Valla savaşçı değiştiriyorum. Bu koltuğun çok gitti kupası ya. Oğlum ne seçsek ya da bir şey seçmiyorum, tamam. Gireceğim maç. Artık birinci olma zamanı arkadaşlar. O proloğumu geri kazanacağım. Kim aldı lan bunu? Şimdi göreceksiniz oğlum siz. Beni birazdan abinizi göreceksiniz. Abiniz gelecek. Bitirecek bunların işini ya. Şimdi koltuk reis. Şimdi koltuk reisle birazcık kasalım. Koltuk diyorum arkadaşlar. Koltukçuk. <coughs> Yok abi koltukçu arkadaşlar. Koltuğa koltukçuk diyenler var mı? Ya da koltuk diyenler var mı? Ben genelde çok koltukçuk diyorum. Hatta ablam kanepecik diyor. Altı yüküm var. Bel bana bulaşma. Bel. Seni oğlum Pem var yukarıda. Pem bak. Oğlum Lily. Lily her zamanki gibi gıcık olmam Lily'ye de. Oğlum korkarım ben de. Watch out. Oğlum, ultiyi hep yanlış yöne atıyoruz. Bu ultiyi kullanmayı öğrenemedim lan şu koltuğun. Şu koltuğun bu ultisini kullanmayı öğrenemedik. Gitti arkadaşlar. Oğlum, dur bir. Adamın canını almak istiyorum. Şimdi. Abi özür dileriz abi. Abi özür dileriz. Oh. Dur ben sana döneceğim. Dur ben sana döneceğim. Gel. Oğlum. Dön, bakmadı bile lan. O Chester kaçmış oradan. Orada. Hay akıllı Chester. Gel lan buraya gelin. Vallahi bu sefer birinci olacağım. Şu Lily öldüresim geliyor. Burada mı? Burada mı kardeşim? Dur şöyle bakayım. Yokmuş. Zaten olsa Lily yanıktır. Bundan geçebiliriz. Güvenilir. Şöyle bir daha atayım. Ah yok. Lily orada.
Gel kardeşim, ben seni bir öldüreyim. Ha, kaçıyor oğlum. Kaçma lan. Canını doldurmak için kaçıyorsun. Şimdi seni orada sıkıştırırım. Bum, gaz geliyor, kaç lan. Ben bu gazı ölmek istemiyorum. Lan o. Arkadaşlar, hiç kimseyi öldürmeden kazandım. Dur bir de. Arkadaşlar, kazanmayı başardım. Ama hiç kimseyi öldürmedim. Bana gelir lan. Hay anasını. Arkadaşlar, şimdi gireceğim. Bu sefer alacağım abi. Alacağım ben. Ha, ama aldım da bu. Aldım da bir daha almak istiyorum. Sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Yine Chester. Juju zorlu. Arkadaşlar, şimdi Leon diyor. Kardeşim. Lan oğlum bak. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, yenildik. Ama birinci de olduk yani. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı asla unutmuyorsunuz diye düşünüyorum. Sizin için Brawl Pass'teki ödülleri toplayayım hemen. Dring. Ender geldi ve içinden 50 altın geldi. Ne yapayım kardeşim? Neyse o zaman bay bay.